Merhaba sevgili balıklar. on Haziran'da on dokuz derece İkizler Burcu'nda bir güneş tutulması meydana gelecek. Ve her güneş tutulmasında olduğu gibi bir güçlü yeni aydır tutulmalar, yeni başlangıçların, projelerin ve adımların arifesinde olabilirsiniz. Fakat bu güzel tutulmayı biraz zorlu kılan gökyüzünde bir etki var ki bu da tutulmanın yönetici gezegeni Merkür'ün bu süreçte retro harekette olması. Dolayısıyla hepimiz aslında başlangıçlarımızın biraz daha zor hayata geçtiği bir dönemdeyiz. Ertelenmeler, gecikmeler veya kısıtlanmalar deneyimliyor olabiliriz. Bu dönemdeki en önemli odak noktanız elbette tutulmanın gerçekleşeceği ev ve aile alanı olacaktır. Ailenizle daha fazla ilgilenmek zorunda olduğunuz bir dönemde olabilirsiniz. Onların iyiliğiyle, sağlığıyla ilgilenebilirsiniz. Anne, baba, eş, ebeveynler, onların iyiliği ve sağlığını korumak için çaba gösterebileceğiniz bir dönemin içinde olduğunuza işaret ediyor bu tutulma. Aynı zamanda ev ve yerleşimle ilgili kararlar da söz konusu olabilir. Ev almak, satmak, yerleşmek, taşınmak, evi tadil ve tamirata sokmak veya evin eksik ve gediklerini tamamlamak. Bu dönem içerisinde elbette daha önce de belirttiğim gibi Merkür'ün retro olması nedeniyle sevgili balıklar bu önemli kararları yirmi dört Haziran'dan sonraya bırakmak oldukça akıllıca olacaktır. Özellikle Merkür aynı zamanda ustaları, el becerisi ve yeteneği olan insanları da sembolize ettiği için hani ustalarla, tadilatla, tamiratla bir işiniz varsa hakikaten bu dönemde başlıyorsa biraz gecikebileceğini veya uzayabileceğini söyleyebilirim. Ama aynı zamanda evden çalışan sevgili balıklar varsa bu dönem içerisinde belki e, işten eve e, iş getirebilirler veya evde çalışırken özellikle bilgisayarlar, cep telefonları, elektrik, elektronik aksamların bu dönem içerisinde elden geçirilmesi gerekebilir. İletişim konularının hepimiz için evrensel olarak Merkür'ün bu retro döneminde e, olmasından dolayı iletişim konularının zorluklarını da deneyimleyebiliriz. Hepinize sevgilerimle.